Evlilik öncesi süreç hem keyifli hem zorlayıcı. Kimi zaman sonu her zaman hayırlı bitmeyen de bir süreç olarak karşımıza çıkıyor ve bu süreçte çiftler pek çok problemle karşı karşıya kalıyorlar. Çözümünün de ne olacağına dair her zaman ortak bir kanıya da varamıyorlar. Bugün bu problemler neler olabilir ve nasıl çözüm yolları izleyebilirler? Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Ben izleyicilerimize de hatırlatmak istiyorum. Konuyla ilgili soru ve görüşleriniz olursa ekranda gördüğünüz numaradan bizlere iletebilirsiniz. Ve öncesinde bu süreçte yaşanan problemler ve yapılan hatalar neler olabilir? Biraz daha bunları netleştirerek başlayalım istiyorum ve evliliğe hazırlık sürecinde yapılan hataları genel başlıklar altında toplayacak olursak neler söylersiniz Rukiye Hanım?
Evliliğe hazırlanırken aslında en büyük problem şu, hazırlanmıyoruz. <laughs> Çok hazırlıksız giriyoruz. Yastık, yorgan, çamaşır makinesi, mobilya, bu anlamda evet bir hazırlık var ama duygusal, psikolojik açıdan neredeyse hiç hazırlanmadan giriyoruz. Bu şöyle de bir yanılgıya dayanıyor muhtemelen. Bu peri masalları, hikayeler, efsaneler hep sonsuza dek mutlu yaşadılar diye bitiyor. Yani birbirini seven iki insanın bir araya gelmesiyle artık sorunsuz, muhteşem bir hayat başlayacağı varsayımı. Yunus Emre de aşk gelince cümle eksikler biter diyor ama onun kastettiği aşk böyle bir aşk değil. Genellikle iki insanın beşeri aşkıyla dahi olsa bir evlilik kurulduğunda artık sürekli bir arada karar almamız gerekiyor. Dolayısıyla sürekli bir arada karar almak demek sürekli uzlaşma becerilerimizin test edilmesi demek. Ne kadar hazırız? Duygusal olarak hiç hazırlık yapmıyoruz. Bir insan liseyi ya da üniversiteyi bitirdiğinde yaklaşık 12 ya da 14, 15, 16 yıl eğitim almış oluyor ve bazen bölümüne bağlı olarak bir saat bile iletişimle ilgili bir şey öğrenmeden mezun oluyor. 15-16 yıl eğitim görmüş ve bir saat bile iki insan birbiriyle nasıl iletişim kurar, sorun nasıl çözülür, kavga nasıl çözülür ve barışılır, duygular, düşünceler karşı tarafa nasıl ifade edilir ve içimizde oluşan öfke, kırgınlık gibi duygularla nasıl baş edilir? Buna dair bir saat, iki saat bile bir ders almadan, bazen bir kitap bile okumadan evlenebiliyoruz. Ve en büyük problemimiz duygusal olarak hazır olmadan, yeterli hazırlığı yapmadan evlenmek diye düşünüyorum. Biraz hani herkesin yaptığı bir şey olduğu için kolay gibi de görünüyor. Herkes bir şekilde evleniyor, herkes aile oluyor, çocuk sahibi oluyor. Eğitim mi lazım bunun için? Zihinsel bir hazırlık kesinlikle şart. Kitap okuyarak olur, videolar izleyerek, programlar izleyerek, dinleyerek olur. Bazı belediyeler yapıyor evlilik okulu programları, bunlara katılarak olur. Ama mutlaka zihinsel bir hazırlığımızın olması lazım.
İnsanın olduğu her yerde sorun olur. Sorunsuz bir yer düşünmeyelim. Evlilikte birbirimizi çok sevsek de bu iyi geçinmek için yeterli değil. Sorun çözme becerimizin çok yüksek olması lazım ki geçinebilelim. Buna dair de bir hazırlık duygusal anlamda şart. Hazırlıksız giriyoruz. Evliliğe hazırlıktaki en büyük belki problemlerden biri o. Bir de yüksek beklentilerle giriyoruz. Yani biz birbirimizi o kadar seviyoruz ki hiç kavga etmeyeceğiz, hep romantik yaşayacağız. İşte akşam yemeklerimiz hep böyle sevgi dolu olacak. Halbuki bir fatura, bazen ödenmemiş bir, vakti geçmiş bir fatura bile o sevgiyi, o romantizmi alt üst edebilir o günlük. Bizim evlilikten önceki beklentilerimize biraz daha gerçekçi bakmamız lazım. Evet, iki insanın birbirini sevmesi, severek bir araya gelmesi pek çok şeyi kolaylaştırabilir. Ama kişilik özelliklerimiz de burada önemli. Daha baskın, daha manipülatif ya da daha talepkar bir insansak ya da karşımızdaki öyleyse bizim bu evlilikte bayağı öğreneceğimiz şeyler var demektir. Evliliğe başlarken beklentilerimizi filmlerdeki, dizilerdeki gibi böyle sürekli romantizm, sürprizler, hediyeler, çiçekler, sürpriz tatiller, öyle havai fişekli teklifler ya da kutlamalar beklersek biraz hayal kırıklığına uğrama ihtimalimiz yüksek. Gerçek bir hayatta gerçek sorunlar vardır. Ödenmesi gereken faturalar, biriken bulaşıklar, işte kirlenen odalar vardır. Ve hayat müşterekse eğer bütün bunların stresini, sorun çözme süreçlerini birlikte yönetmemiz gerekir. Önce duygusal iyi bir hazırlık, sonra da beklentilerimizi güncelleyerek sağlıklı ve normal, gerçek bir evlilik nasıl olur? Buna dair tefekkür edip istişare ederek tanıdıklarımızla beklentilerimizi güncellemek iyi bir başlangıç olabilir.
Evet Filiz Hanım, siz neler söylersiniz?
Evet, Rukiye Hanım'ın söylediği şeyler hakikaten hem çok kıymetli hem de benim de çok önemsediğim şeylerden bir tanesini. Oradan başlamak istiyorum müsaadenizle. Şimdi biz evlilik ilişkisinde aile danışmanlığında, seans odalarında gördüğümüz şöyle bir şey var. Evliliğe gerçekten hazırlanılmadan bir giriş var orada. Yani yapılan şey sadece işte mobilyaların hazırlanması, evin hazırlanması üzerinden gittiği için aslında evliliği devam ettirecek olan şey tamamen o duygusal beraberlik. O duygusal beraberliği ya yok sayıyoruz ya görmezden geliyoruz. Belki de en büyük eksiklik birbirini tanımayan bir çiftin evliliği. Yani ben olmaktan biz olmaya dediğimiz yere geçmek dediğimiz şey kişilerin birbirlerini tanımasıyla olabilecek olan bir şey. Tanımadığınız birisiyle biz olamazsınız, kendinizi oraya bırakamazsınız, kendinizi oraya ait hissedemezsiniz. Biz aile danışmanlığında gördüğümüz problemlerden bir tanesi şudur. Yapılan araştırmalar da şunu gösterir. İnsanlar evliliklerinin ki özellikle bu 30 yaş ve üstü, 30 yaş üstü olup bugün 7-8 yıllıktan fazla olan evlilikler için özellikle söylemek istiyorum. İnsanlar geldikleri zaman bakıyorsunuz problem Bıçak kemiğe dayanmış, artık o zaman size başvurmaya başlıyorlar. Diyorsunuz ki bu sorunu ne kadar zamandır yaşıyorsunuz? İşte 10 senelik evli olsun, en başından beri. Yani ve araştırmalar şunu gösteriyor. İnsanlar problemlerini 6-7 yıl kadar kendi içlerinde tutuyorlar ve bıçak kemiğe dayandıktan sonra 6. 7 yıldan sonra bir arayışın içerisine giriyorlar. Eğer ki yine 6. yıllarda ya da işte o yıllarda bir arayışa girerlerse nispeten biz yine şanssız sayıyoruz. Artık hani uzun bir döneme geliyor, bıçak kemiğe dayanıyor, kangren oluyor. Kangren olan kolu keselim mi kesmeyelim mi derdine artık düşmeye başlıyorlar. Ben buradan şöyle bir çıkarımda bulun, yani daha doğrusu şöyle bir şey yapılması gerektiğini düşünüyorum. Rukiye Hanım da bahsetmişti zaten. Biz eğer ki 6-7 yıldan sonra hani 5 yıl 6 yılı atlattınız mı evlilik devam eder diye böyle bilinen bir şey vardır ya, bilgi vardır ya, hani kritik dönem o ilk 5 yıldır 7 yıldır, orayı aştıktan sonra evliliğin devam etmesi ihtimali her zaman daha yüksektir. Dolayısıyla demek ki siz 5 yıl ve 6 yıl bunu saklıyorsunuz. Şu andaki gelen danışan sayısına baktığımız zaman, danışan portföyüne baktığımız zaman ya insanlar o 5 yıldan sonra ya da 10 yıldan sonra problemlerini seans odalarına getiriyorlar. Fakat şöyle bir şey de var, kitle de var artık. Evliliğinin bir ya da ikinci yılında yaşadığı problemleri artık bu problemi çekmek zorunda değilim, mutlaka bir destek almak zorundayım diye başvuran insanları gördüğünüz zaman ve onlara da sorduğunuz zaman problem nedir, ne zamandan beri, ilk günden beri. Dolayısıyla bunun bir evveliyatı var demektir. Evliliğe hazırlık süreci dediğimiz şey tam da burada devreye giriyor. Yani siz hazırlık yapmadan, birbirinizi tanımadan, evlilikten beklentinizin ne olduğunu bilmeden, bunun farkına varmadan ya işte zamanı gelmiştir diye, ya işte bir anda gördüm, aşık oldum, hani bu şarkılar, türkülerin havada uçuştuğu bir şeyden bahsediyoruz. Yani birbirlerini tanımadan bir evin içerisinde aynı ortak mekanı paylaşmaya çalışan iki insan olmuş oluyor. Çift diyemiyorum artık. Çünkü çift olmak dediğimiz bambaşka bir şey. Ortak bir hayalde, ortak bir amaçta, ortak bir duyguda birleşmek demek. Ve bu da oldukça kıymetli bir şey. Dolayısıyla evlenmeden önce bir aile danışmanlığı, bir birliktelik, bir ilişki nasıl sürdürülebilir? Bununla ilgili mutlaka bir eğitim alınması ve bunun kesinlikle yaptırıcılığının olması gerektiğini ben artık düşünmeye başladım. Bu böyle tavsiyelerden çıktı artık. Hani eskiden iyi olurdu falan derdik ya, bu artık bir tavsiye değil, bu bir ihtiyaç. Ve ne güzel ki artık gençler birinci, ikinci yılda artık destek almak, artık biz bu sorunu çözemiyoruz dediği yerlerde karşılaştığım zaman ben hem bir problemin olmasından dolayı hem üzülüyorum, farkına varıp geldikleri için de seviniyorum. Ama neden bu bugün konuşulsun? Evliliğe geldikten sonra neden konuşulsun? Yani cicim ayları dediğimiz ayların neredeyse artık hiç olmadığını görüyoruz. Hani aşktı vesaireydi falan ama dolayısıyla birbirini tanımak sanırım evlilik öncesi dönemde biz bu evlilikten ne istiyoruz, benim ihtiyacım nedir sorusuna cevap bulabildiğimiz bir şeydir aslında hazırlık dediğimiz süreç.